Merhabalar arkadaşlar, ben Sedat. Bugün sizlerle birlikte ormanda bir gün geçirmece. Evet. Ormanı severiz ama birçok kez de çok kötü şeyler vardır burada. Falan böyle. Arayışa çıktım, keşfe çıktım, bir şeyler yaptım işte. Gezip gezip duruyorsun burada. Hop, ben nereye çıktım lan? Evet, görüyoruz. Ormanlık alan. Sessiz. Bizi niye tenha tenha yerlere getirdin? Falan böyle. Oğlum harbiden tenha yerler lan bura. Biri çıkıp da neyse. Evet arkadaşlar, uzun zamandır günlük değil de böyle haftalık da değil lan gerçi. Kısa vloglar çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Ne oldu, ne bitti? Kimse videolarımı izlemiyor artık. Ben nereye gittim onu bile bilmiyorum. Kayboldum burada. Buradan geçiş yok. O zaman geri dönek. Şurada aşağı yardıralım. Oha, terlik buldum. Arkadaşlar. Buralar çok güzel yer. Şöyle duralım. Manzara keyif. Evet. <sighs> Uzun zamandır video yoktu. Dün geçen attım bir tane dün. O da işte idare eder. Yani yapacağım bir şey yok. Şu anda ormanı geziyorum. Ormanı tanıtıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Canım sıkılıyor. Bir şeyler yapmayı deniyoruz ama olmuyor işte ya. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Şöyle gezelim biz. Ama ananı avradını. Avukatını arayacağım bak. Tamamdır. Şöyle geldik. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle tam arkamda kapalı. Kapalı değil aslında. Geçerim de. Geçmiyor. Bilekten şey yapıyorum. İşte. Şöyle. Çok güzel yere geldim ama yılan mılan vardır. Ümidiyle buradan geri gidiyoruz. Evet, kısa bir vlog olacak. Orayı biliyorum. Ama yapacağım bir şey yok. Daha sonra başka vloglar da çekeceğim. İşte ev vlog, oyuncak vlog, oyuncak ne alaka onu bilmiyorum ama vlog falan çekerim ya. Evet, diken beni bırakacağım mı? Ah elim. Şerefsiz diken. Sırtıma battı. Bir şey olmaz, kafama da battı.
Evet. Bugün doğayı tanıttık. Evet, doğa muhafizi bir şey yapacak ama uçak sesi çok fazla geldiği için pek fazla bir şey anlayamıyorum. O yüzden ben şuraya dikili taşa bir oturayım. Veya oturmayayım. Geri gideyim. Şurada çok güzel bir yer var. Ha işte. Sen nane yemedin mi şimdi falan böyle. Şuraya oturayım. Biraz konuşayım. Harbiden lan ben nereye geldim? Bizimkiler yukarıda bağırıyor mağırıyor, bir şey yapıyor. Çağırıyor, koşuyor. Evet. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum. Atasım geldi. Kafama bir sürü şey takılmış. Terledim. Çok sıcak. Öyle böyle değil. Evet. Kısa bir vlog çekeceğim ya bugün. 5-6 dakikalık. Onu bunu göstereceğim. Bir şeyler diyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Şöyle etrafı bakıyorum da bir şeyler de yok ki burada. Konuşacağım, bir şey yapacağım. Onu bunu yapacağım falan böyle. Şu odunun oğlum yapacağım şöyle bir şey kalmadı artık. Ya, yaşlılık zor ya. Ne yapalım öyle. İşte takılıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz ama genellikle full PUBG oynuyordum. Ben bildiğim PUBG oynuyordum. Evet, şöyle bir duruş yaptık. Daha deminden beri PUBG oynuyordum. Şarjım full olsa güzel olacaktı da bu videoyu yetiştirir miyim bilmiyorum. Ya akşam atarım ya da başka zaman atarım. En azından elimde video olsun değil mi? Daha iki tane video daha var stokta. Onları da göndermeyi düşünüyorum ama sonra. Neyse, evet. O zaman bugünlük videomuz bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kısa klasik YouTube hareketlerini yapın işte. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ve bay bay.